Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte başkent baskınları yapacağız arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Elimden geldiğince farklı kombinasyonlar kullanacağım. Mega Sparky kullanımı, sonsuz acele kullanımı, dağ golemi kullanımı gerçekleştireceğim. Bakalım sonuçlarımız nasıl olacak? Evet, hızlı bir şekilde Barbar kampıyla başlamak istiyorum. İlk olarak Barbar kampı vardı karşımda. Oo, buradan başlamayalım. Burası çok bitişikmiş abi. Bura bizi mıhlar geçer. Biraz daha ayrık bir düzen olsun lütfen. Büyücü Vadisi'ne bir bakalım arkadaşlar. Oo, Büyücü Vadisi ayrık bir düzen. Severiz ayrık düzenleri, değil mi? Buradan başlayabiliriz. Buraya bir Sparky saldırısı gerçekleştireceğim. Şu tekli cehennem kulelerinin olduğu etapta bir dondurma büyüsü değerlendirebiliriz. Mantıklı olacaktır. Mega Sparky'nin yanına bolca dev alalım. Süper büyücü alalım. Pekka alalım. Bu alanı, dış etabı en azından temizledikten sonra çok daha rahat bir bölüme geçeriz arkadaşlar. Saldırı butonuna basıyorum. Ordu düzenle diyorum. Öncelikle bir Mega Sparky'mizi alalım. Yanına biraz devlerimizden değerlendirelim. Bir adet Pekka alalım ve süper büyücülerimizle işi coşturalım. Şimdiki etapta hatta şöyle yapacağım ya. Bir tane dev sildim arkadaşlar. Madenci alacağım. Full seviye madencimiz var. Neden değerlendirmeyelim, değil mi? Bir adet sonsuz acelemizi alalım. Bir adet dondurmamızı alalım ve bir adet yıldırım büyümüzü alalım. Sol taraftan başlayacağız dedik. Saldırımıza geçelim. Mega Sparky ile bir başlangıcımız olsun. Bir adet dev atalım ve bir adet büyücümüzü atalım. Şöyle bir koşu yoluna sonsuz acele büyüsü attıktan sonra bir adet şuradan barbarımı atıyorum abi. Bir tuzak muzak varsa bir çıkartsın, değil mi? Dondurmamı alıyorum bak, tam dondurma baroya at diye bağırıyor. Dondurma büyüsünü bu arada hatırlatayım. Nehiri kara yapıyor. Oradan geçmeyi sağlıyor. Ama aynı zamanda arkadaşlar savunmaların yavaşlatma işlemini de gerçekleştiriyor. Bunu da unutmayalım. Geçmiş haftalarda dondurma büyüsü kullandığım bir saldırıda bir takipçimiz dedi ki bu dondurma büyüsü dedi, nehiri dedi kara yapıyor. Askerlerin geçmesini sağlıyor. Eyvallah, bu işe yarıyor. Ama aynı zamanda arkadaşlar unutmayalım, savunmaları da yavaşlatıyor. Bu da önemli bir detay. Evet, askerlerim sonsuz acelenin içerisine girdi. Güzel de bir verim verdiler. Ama birazcık dev, Pekka ve süper büyücüler ön etaba kaydığı için onlar öldü arkadaşlar. Ve hayatta kalan bir Mega Spark'imizle birlikte süper madencimiz var. Süper madenci dış tarafı bayağı güzel temizledi. Mega Sparky de yan tarafı temizledi. Süper madenci ile birlikte Mega Sparky'miz devam ederken Tekli Cehennem Kulesi bölümüne geldik. Mega Sparky vur lan bir tane. Ulan bir tane vur lan bari. Bir tane vur da bir hasar ver. Ondan sonra öl. Eyvallah, ölme demiyoruz ama bir tane vururdun. 1,5 saat kilitlendin, vuramadın arkadaşım ya.
Neyse, biz ilk savaşımızı tamamladık. Tekrardan bir büyücü vadisine bakalım. Kalan bölümü aynı orduyla çok rahat bir şekilde hallederiz. Dondurma büyüsüne gerek var mı? Onu düşünüyorum. Bence gerek yok. Sonsuz acelemizde buradakini değerlendirecek olursak bir adet şifa almamız mantıklı olur. Şu sonsuz aceleyi iptal ettim arkadaşlar. Dondurmayı da iptal ettim. Bir adet şifa aldım, bir adet de öfke aldım ve kaydet dedim. Saldırıma buyurun geçiyorum. Şimdi bakalım. Mega Sparky'yi bir gönderelim. Hangi etaba gidecek? Bunu görmüş olalım. Üst tarafa doğru gidiyor. Ben de şu kalan devlerimi, Pekka'mı, süper büyücülerimi gönderdim. Kalanları bekletiyorum arkadaşlar. Evet, şuradaki duvarı kırmaya çalışıyor Mega Sparky. Evet, kırıyor da. Şöyle bir şifa attım. Bir adet de öfkeyi bıraktım. Merkez derbeder oluyor. Merkez derbeder olurken süper madencimi de bu alana yönlendireceğim arkadaşlar. Hatta yönlendirmeyeceğim. Bak bak ne yapacağım biliyor musun? Üstten bir tane dev atacağım. Sonra bir süper madenci atıp o tekli cehennem kulesini süper madenciye aldıracağım. Kitlendiği vakit yıldırımı da vurup iptal edeceğim. Evet, orayı aldık. Merkezdeki Spark'imiz de devam ediyor. Devimiz de var. Gayet başarılı ilerliyoruz. Madencimiz üst taraftaki alanı da temizledi. Sparky ile birlikte devler ilerleyişini sürdürüyor. Şimdi ben elimdeki öfkeli barbarım ve süper büyücümü hangi konuma atmalıyım? Şu sol tarafla uğraşmayalım. Bunu bir buraya atalım. Bu evleri falan da alsın, ilerlesin. Dev de bu arada Mega Sparky'ye yardım ediyor. Mega Sparky'nin canı full arkadaşlar. Köy zaten üçlendi. Bunun bir kaçarı yok. Ama biz tabii ki Mega Sparky'ye yavaş yavaş destek askerlerimizi atıp savunmaları çok daha hızlı bir şekilde temizlemek istiyoruz. Bak buradaki top arabasını Mega Sparky'ye vuruyor. Bak hemen süper büyücümü buradan yolladım. Çünkü Mega Sparky dönüp top arabasına vurmuyor arkadaşlar. Dönüp vurmadığı için de sürekli canı azalacaktı. Süper büyücü hamlesiyle orayı hallettik. Üst taraftaki eve de öfkeli barbarımız gidiyor. Mega Sparky ile birlikte dev devam ederken zaten Sparky sektiriyor, duvarları kırıyor ve bizim işlemimizi hallediyor. İşlem bu kadar basit oldu. Güzel. Bu kombinasyonda gayet değerlendirilir. İki saldırıda tüm köyleri neredeyse fullersiniz. Tabi arada hatalar olur. Ordunun belki gücü yetmez. Fullenmeyebilir ama gördüğünüz gibi rahat bir şekilde fullledik. Baktığınızda diyeceksiniz ki lan bir tane Mega Sparky kaldı, bir öfkeli barbar, bir süper büyücü. Hadi iki de dev kaldı, bu mu rahat saldırı diyeceksiniz. Abi Sparky zaten çok yer kaplıyor. Sparky çok yer kapladığı için Yani bayağı birimlik bir askeriniz hayatta gibi düşünün. Bizimkiler de bu arada çılgınlarca saldırıyor. Ben şu elimdeki altını bir bağışlayayım. Goblin madenlerine bağışlayacağım. Bir tek burası var çünkü. Gizli Mega Tesla'ya attım ve seviye atladım. Hayırlı uğurlu olsun. Klan evi bölümü de açılmış. Şimdi kalan altını bağışlamakla uğraşmayayım. Çünkü bizimkiler hemen saldırıp etapları iyice bitirebilir. Ben şuradan bir balonla gününe bakayım. Balonla günü. Oo, dağ golemini vur. Geç arkadaşlar. Hemen bir dağ golemini alıyorum. Yanına alabileceğim askerlerden süper madenci alınıyor. 3 tane. Hadi süper madenci ile girelim bu arada. Binici alalım. Biniciyi almazsam ne alabilirim arkadaşlar? Arkadan bir temizlik askeri olabilir. Neyse ilk etabımız böyle olsun. Sonsuz acele alalım. Bir şifa alalım. Bir de yıldırım alalım. Kaydet diyelim ve saldırımıza geçelim. Saldırımızı nereden başlatalım? Sağ tarafı ilerletebiliriz. Merkeze sokabiliriz. Her şey bizim için yeterli olur. Şu dağ golemini bir gönderelim abi. Sağ etaptan ilerleyecek görseli var. O yüzden bu taraftan bir temizliğe başlasın. Şu binaları alsın. Daha sonrasında büyümüzü gönderelim. Çünkü arka taraftan süper madenci ile biniciyi de atacağım için biraz daha bekleyeyim, işimi garantiye alayım istiyorum. Ne de olsa tekli cehennem kuleleri var. Bunları da rahat bir şekilde geçmem gerekiyor. Az buçuk bekletti bizi dağ golemi ama sıkıntı değil. Şimdi en baştan atarsam binicileri ve süper madenciyi kayabilir. O yüzden bu tarafın temizlenmesini bekledim. Şöyle bir sonsuz acelemizi artık atabiliriz. Bu etap şöyle ilerleyecektir. Bir binici attım ve süper madencilerimi de göndermiş bulundum. Sonsuz acelenin içerisine girdi kendileri. Şifa büyüsünü biraz daha ileride kullanacağım. Arka taraftaki tekli cehennem bölümünde değerlendiririm. Dağ golemi de sonsuz acelenin içinde geliyor madenciler ile birlikte. Bu madencilerimiz de ölmesin. Şurada bir can doldursunlar. Onlara da bir destek verelim. Dağ golemi de vuruyor. Tekli cehennemi de rahat geçtiğimiz takdirde arka taraftaki olaya geçeceğiz. Dağ golemi ile gönderilebilecek galiba en iyi asker olabilir arkadaşlar. Madenci. Yani denemiş olduk. Bakalım bu arada dağ golemine odaklandı tekli cehennem. Yıldırım büyüsünü şurada değerlendirelim. Bizim dağ golemini mahvetmesin. Çok güzel. Vallahi hepsi el ele kol kola devam ediyorlar. Merkeze doğru ilerleyecekler. Dağ golemi ile birlikte süper madenciler 10 numara bir kombinasyon oldu diyebiliriz arkadaşlar. Hem binalara hem savunmalara her şey ortaklaşa gittikleri için bayağı iyi oluyor. Bir yandan bak süper madenciler dağ golemine de yol açıyor. Ha. Üst tarafı temizlediler, bak buraya geldiler.
Yani şu an neredeyse gördüğüm en iyi ordulardan birisini kurmuş oldum başkent için ve bunu biraz da rastgele kurduk. Yani dağ golemini alalım dediğim anda süper madenciler mantıklı geldi. Çünkü öncesinde binicileri kullanmıştım şifa büyülü ama bu kadar yeterli değil. Çünkü biniciler arkadaşlar direkt savunmalara gittikleri için dağ goleminden ayrı ilerliyorlar. Ama süper madenciler gördüğünüz gibi hem savunmalara hem de binalara gittiği için çok daha iyi verim veriyor. Abi köyü mahvettik ya. %60'lara geldik. Süper madenciler artık öldü ama o kadar da ölsünler. Çok bitişik savunmaların içine girdik. Bu kadar bitişik savunmaların içine girmesek belki daha da hayatta kalıp devam ederlerdi. Şunu da düşünmek lazım. Şifa büyüsünü arkada değil de bu tarafta kullansaydık işlem çok daha basit olacaktı. Köyün %62'sini aldık. 5655 altın aldık. Şimdi aynı köye tekrardan bir saldırı gerçekleştirelim dostlar. Sonsuz aceleyi almasak da olurdu. Zaten her türlü fullleyeceğimiz için çok da dert değil. Bu taraftan başlatalım bu sefer. Şöyle dağ golemini attım. Hemen süper madencilerimi de gönderiyorum. Yani gördüğünüz gibi temizlik askeri almama da gerek yok. Her binaya vurup yıkıp geçtikleri için. Şifa büyüsünü kullanmayacağım. İhtiyaç duymuyorum. Yani çok fazla sıkıntıya girersek kullanırım. Tekli cehennemin üzerinde yine yıldırım büyüsü kullanacağım arkadaşlar. Şu an için beklemedeyiz. Evet, süper madencinin birine vuruyordu. Şimdi dağ golemine odaklandı. Bu arada fark ettiyseniz iç kısma girdiği için süper madenciler onlar içeri girdi mi hemen dağ golemine odaklanıyorlar. Elimde binicim de var. Sizleri süreden bekletmek istemediğim için bir binici hamlesi yapsam mı dedim. Şöyle bir kenara köşeye bakalım. Daha da fazla bekletmeyelim sizleri. Kullanmayalım hadi ya. Şifayı kullanmayacağım zaten de. Biniciyi de kullanmayalım. Her türlü zaten fullenecek. Amacım sizleri bekletmemekti de. Bir tane binici ne kadar faydalı olacak o da var. Üst taraftaki topunu oradan atsam arkadaşlar hemen yakıp yıkacak değil. Yine bekletecek yani ölecek en azından. Dağ golemiyle süper madencilerin gelmesini her türlü bekleyeceğiz. Süper madenciler temizliğe devam ederken dağ golemi bundan sonra kalan bölümü her türlü temizleyeceklerdir. Şifa büyüsü yerine öfke alsak nasıl olur? Bunu da bir düşünüyorum aslında. İkinci savaş için zorlansaydık acele büyüsü almayacağım için şifa öfke yapabilirdim. Yani köyde bir şey kalmadığı için ilk savaşta umursamadan direkt ikinci savaşa geçtim ama ben bu dağ golemi süper madenci kombinasyonunu tekrar kullanmak istiyorum arkadaşlar. Abicim golem ocağına girecektim. Neyse, inşaatçının atölyesiyle barbar kampı kalmış. Hadi buraya saldıralım o zaman. Saldırı butonuna basalım. Aynı kombinasyonla girdim. Yani normalde farklı farklı dedim ama burada da farklı kombinasyon kullanacaktım. Orduyu o kadar çok sevdim ki bir değerlendireyim dedim arkadaşlar. Şimdi sonsuz acele büyüsünü burada kullandığımızda ordu dağılabilir. Buna birazcık dikkat etmemiz lazım. Dağılma potansiyeli yüksek bir noktadayız çünkü. Ben şöyle aceleyi atayım. Şu dağ golemiyle bir temizlik yapalım. Madencileri hemen sürmedim. Bir bekliyorum. Bir tanesini attım arkadaşlar. Dağ golemiyle birlikte şu madencimiz bir ilerlesin.
Ondan sonra giden etaba göre kalan madencileri de göndereceğim. Bu arada bir tanesi ölmüş oluyor. Artık ona yapacak bir şey yok. Beklemedeyim. Sol tarafa doğru ilerliyor. Evet, şimdi desteğimizi verebiliriz. Bir tane de binicimizi gönderelim. Şifa büyüsünü şimdilik kullanmadım. Süper madencilerin birazcık canı da önemli tabii ki. Canı azalırsa değerlendiririz. Azalmadığı sürece sıkıntı yok. Evet, gayet güzel ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Üst tarafa geldik. Şu eziciye dağ golemi sen vur da diğerleri hiç salça olmasın, canı düşmesin. Çok güzel. Üst tarafa geldik. Yavaş yavaş artık şifa büyüsünü atmam gerekiyor. Şu etapta kullandım. Birazcık canlarını doldurmam lazım. Özellikle süper madencilerin. Bir yandan da baktığınızda mancınık vuruyor arkadaşlar. Mancınığı birazdan yıldırımla etkisiz hale getireceğim ama çok fazla da bir etkisi olmayacaktır. Şöyle bir yıldırım büyüsü attım. Dağ golemi ile birlikte süper madenciler orayı temizliyor. Köyü ortadan ikiye böldük desek yeridir. Burası temizlenecek. Bu koridor kesinlikle temizlenecek. Sağ tarafa da diğer ikinci savaşımızda gireceğiz arkadaşlar. Hatta gönül ister ki tek saldırıda fullleyelim ama tek saldırıda galiba fullleyemeyiz gibi duruyor. Şu süper madencinin birisi biraz daha goleminin arkasında kalsa fullleyebiliriz aslında. Bakalım ya, Tesla'yı alacak, üst tarafa kayacak. Süper madencinin canı da güzel. Dağ golemi de güzel ilerliyor. Abi köyün %50'sinden fazlasını tek saldırıda aldık. Bak, iskelet büyülü, binici büyücü de bu kadar verim alınmıyor. Yani gerçekten bu kadar verim alınmıyor. Dağ golemi, süper madenci muhteşem ikili oldu. Hayatımızın ikilisi. Şimdi sağ tarafa kaydık. Bakalım. %59'u aldık arkadaşlar. Dağ golemi baktığımda bütün hepsini temizler. Ama galiba süre yetmez. Canı yarıya gelmiş. Mancını alırız. Evleri alırız. Canı da yetmez gibi ya. Yani yetmez diyoruz da mancınığa da bir tane vuruyor ya. Arkadaşlar. Evlere geldik. Evleri alıyoruz. Evlere şenlik. Savunmamız var diyelim. Evet, binaları aldık. Galiba süre yetse full atabilirmişiz. Süre yetmeyecek. Onun dışında da bakalım dağ goleminin gücü yetecek mi? Üst tarafa kaydı. Üst tarafı alır ya her türlü. Şurası kalacak arkadaşlar. Gerçekten aşağı bölüm kalacak. Dev topu da alıyoruz. Dev topu indirecek. İndirdi. Sağdaki mızrak atarı da tek vuruşta yıktı. Hava savunması, top, Tesla. Abicim süre yetse bu arada 3'tü ha. Yemin olsun 3'tü. Süre yetse fulllemiştik. Köyün %80'ini aldı. Daha da devam ediyordu. Bak canı var. Aşağıya gitse net orayı da fullerdi abi. 7505 altın aldırdı bize. Yani şu an burayı birisine bırakıp bir barbar kampına giresim var. Hani insanlara da bir yandan rahatlık sağlamış oluruz. Şu merkeze dağ golemini soksak nasıl olur ya? Oradan çıkabilir miyiz?
Bitişik alana da hiç sokmadım. Bir deneyelim ya. Aynı orduyu bir deneyelim. İçeri sokamayabiliriz bu arada. Şuradan bir daha golemini yollayalım. Burayı yıksın. Sağa kaysın. Sağa kaysın. Dış tarafı dolaşacak ya. Kaçarı yok. Ama elbet bir yerde içeride girecek. Şöyle bir acelemizi atalım yoksa hiç süre yetmeyecek. Şimdilik bir daha golemi tek devam etsin. Süper madencileri atmayacağım arkadaşlar. Süper madencileri dağ golemi iç kısma girerse iç kısım için destek olarak yollayacağım. Ben dediğim gibi iç kısımda çok fazla verim vereceğini sanmıyorum. Niye diye sorarsanız şu garnizondaki devler var ya, onlar uğraştıracak. Ama yine de izleyip görmek lazım. Bir bakalım, merak ettim. Dağ golemi dışarıda. Sonsuz acele büyüsünü bu arada ilk başta atmazdım. Beklerdim, daha sonrasında atardım ama dağ golemi çok yavaş olduğu için 1,5 saat temizlemesini bekleyecektik. Sağ etaptayız arkadaşlar. Binaları temizleyeceğiz. Şu ordu kampından sonra iç duvara yönelir mi? Onu düşünüyorum. Şöyle sağ tarafa bir tane süper madenci attım. Süreden yemek istemiyorum. Yani bir saat daha golemi gitsin sağ taraftaki binayı alsın kafasında değilim. O yüzden gönderdim. Sonsuz acelenin içerisine sokamadım ama artık yapacak bir şey yok. Evet, içeri girdi. İçeri girince ben buna destek olarak aynı bölümden atıyorum arkadaşlar. Binicimi henüz göndermedim. İç kısımda bakalım neler yapacak. Şu devlerin kafasına doğru bir yıldırım attım. Süper madencilerle birlikte dağ golemi ilerliyor. Dağ golemi bu arada sonsuz acelenin içerisine girdi. Süper madenciler girmedi. Aşağıdan atarsam süper madenciler çok yalnız kalacaktı. O yüzden atmadım. Binicileri de bunlara destek olarak gönderdim. Şifa bayağı destek veriyor. Dağ goleminin canı artmaya çalışıyor ama yine etapta çok fazla serin kanlı kalamadılar. Bayağı da bir temizlik yaptık ya şaka maka. Yani beklediğimden fazla bir temizlik oldu. Dağ golemi patladıktan sonra da vurdu. Merkez abi. Yani oradan hiçbir şey çıkamaz. Yine de şöyle söyleyeyim bak. Buraya bir saldırı daha atsam bu orduyla fullerim bu arada. Yani bayağı bir kısmını aldık. Merkezin en azından önemli savunmalarını aldık. Ben bu orduyu çok beğendim arkadaşlar. Yani kullanın, kullandırın, herkese haber verin, videomuzu da izlesinler. Haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.